Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Sıddık Sörme, Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Evet, bugünkü konumuz rüyada afiş görmek. Bir pankart, afiş, siyasi parti ya da sanatçıların afişleri falan filan gibi. Rüyada afiş görmek kişinin hayatındaki önemli mesajlara ve dikkat etmesi gereken konulara işaret eder. Bu rüya bilinçaltınızın size vermek istediği bir uyarı veya hatırlatma olabilir. Rüyada afiş hazırladığını veya astığını görmek de hayatınızdaki hedeflerinizi ve planlarınızı daha açık bir şekilde ifade etmek istediğinizi simgeler. Rüyada afiş yırttığını görmek ise geçmişteki bir durumu veya düşünceyi geride bırakma arzusunu yansıtır. Rüyada afiş tasarladığını görmek yaşa, e, yaşadığı hayattan çıkardığı derslerle yaratıcılığını kullanarak ve kendinizi ifade etme isteğini gösterir. Yani artık hayatına aldığın tecrübelerle e, yönüne, hayatına yol vermek anlamına gelir. Yani artık hayatına yol verebilen insan anlamına gelir. Rüyada e, afiş satın almak başkalarının fikirlerine ve düşüncelerine önem verdiğinizi ifade eder. Rüyada afiş görmek ne demek? Rüyada afiş görmek kişinin hayatında dikkat etmesi gereken, bakın, konulara ve verimle, verilmesi gereken mesajlara işarettir. Buna dikkat etmek lazım. Bu rüya genellikle bilinçaltınızın size vermek istediği uyarıları ve hatırlatma niteliğini taşıyor. Yani diyor bak sen bunları bunları çektin, bu yaşların yaşantıyı yaşadın, her türlü kahrı perişanlığı gördün. Bundan sonraki hayatını geçmişine bakarak yönlendir. Zira hayat bir araba gibidir. Dikiz aynaları şeyleri var, yan aynaları, aynaları, dikiz aynaları. Geçmişine hep takılı kalırsan küt bir yere çarparsın. Hep önüne baksan arkadan biri gelir sana çarpar. Geçmişindeki biri gelir, hayatına sıçar gider. Ya da geçmişte yaptığın hatayı tekrar yaparsın. Evet, afiş dikkat çekici ve mesajı açık bir şekilde ileten bir araçtır. Bu nedenle rüyada afiş görmek hayatınızda üzerinizde, üzerinde düşünmeniz gereken önemli bir konuya işaret edebilir. Bu rüya bazen kişinin fark etmediği ve görmezden geldiği bir durumu daha net bir şekilde görmesini sağlamak amacıyla bilinçaltınızın bir yansıması olarak ortaya çıkabilir.
Rüyada afiş görmek hayatınızdaki mesajlara, uyarılara dikkat etmeniz gerektiğini ifade eder. Bir de rüyada afiş, fotoğraflar aynıdır. Rüyada afiş, fotoğraf mesela sizin hayatınızda size bir fotoğraflar, bir afişler görmüşsünüz. Hayatınıza zorla dahil olmak isteyip de sizin tarafınızdan reddedilen insanların varlığını gösterir ve onlar sizin hayatınıza girmek için her türlü kahpelik, şeytanlık, pezevenkliği yapıyor anlamına geliyor. Evet. Rüyada afiş hazırladığını ve astığını görmek. Rüyada afiş hazırladığını ve astığını görmek hayatınızdaki hedeflerinizi ve planlarınızı daha açık bir şekilde ifade etme isteğinizi simgeler. Bu rüya kişinin düşüncelerini ve duygularını başkalarıyla paylaşma arzusu olarak yorumlanabilir. Afiş hazırlamak ve asmak mesajınızı başkalarına duyurmanın ve hedeflerinizi açıkça ortaya koymanın bir yoludur. Rüyada afiş hazırladığını ve astığını görmek kendinizi ifade etme konusunda daha cesur adımlar atmanız gerektiğini ve bu süreçte kararlılıkla hareket etmeniz gerektiğini gösterir. Rüyada afiş yırttığını görmek ne demektir peki? Rüyada bir afişi yırttığını görmek, geçmişteki bir durumu, evet, geçmişteki bir durumu ve düşünceyi geride bırakma arzusunu yansıtır. Bu rüya kişinin hayatında artık geçerliliğini yitiren veya rahatsızlık veren bir durumu sonlandırma isteğini simgeler. İşte acısı da budur. İnsanın anası, babası, kardeşleri, eşleri, çocukları, akrabaları, dost sandıkları, düşman sandıkları. İnsan, Allah-u Teala insanoğlunu ara ara fakir eder ki çevresinde kim dost kim düşman olduğunu anlasın diye. İşte birinin kahpeliğini gördüğünde de genelde bunu düştüğün zaman anlarsın. Birinin kahpeliğini gördüğünde, gördüğünde o senin gözünün ışığı bile olsa artık bir önemi, bir faydası kalmıyor artık. Eski tadı vermez yani. Çünkü onunla barışsan bile ikide bir onun gözüne baktığında, onun gözünün içine baktığında ula bu tarihte bu bana bu kahpeliği yaptı. Bir daha yapar deyip her zaman bir savunma ya da saldırı pozisyonda olursun bilinçaltı olarak.
Bilinçaltı bunu yapar. Sen istesen de yapar, istemesen de yapar. Evet. Bu tecrübelerimi anlattım size. Benim çok şükür eşim, üç çocuğumda bir sorun yok değil aşkım. Ama aile, en büyük darbeyi insan ailesinde yer. Aile de eş, üç çocuktan, yani sadece aile dedin eş, eşin ve çocuklarından ibaret değil. Yaşadığın ülkedeki herkes senin ailen gibidir. Yaşadığın şehirdeki bütün herkes senin ailen gibidir. İl, ilçe, köy, belde, aile, aşiret, akraba, hayatına yön verenler. Yani kader üç çeşittir. <clears throat> Biri senin elinde olan, biri başkalarının elinde olan, diğeri Allah'ın elinde olan değişmeyen kader. Bir de yani Allah'ın elinde olan kader, Allah'ın elinde olan kader iki çeşittir. Biri değişen kader, biri değişmeyen kaderdir. Mesela Allah-u Teala rüyalar gösterdi. Dedi bu Van'da kalırsan bunlar hepsi kahpedir. Gel gitme. Sana kim kahpe oldu, kim dost kim düşman olduğunu göstereceğim. Hepsini gördük. İçin ısınmaz yani. Bitti. Evet. Rüyada afiş yırtmak. Aynı zamanda geçmişteki bir hatayı veya yanlış anlaşılmayı düzeltme çabasını da ifade edebilir. Rüyada afiş yırttığını görmek geçmişin yüklerinden kurtulma ve yeni bir başlangıç yapma arzusunu simgeler. Evet. Rüyada afiş tasarladığını görmek, rüyada afiş tasarladığını görmek yaratıcılığınızı kullanma ve kendinizi ifade etme isteğinizi gösterir. Bu rüya kişinin iç dünyasındaki duyguları ve düşünceleri dışa vurma çabası olarak yorumlanabilir. Afiş tasarlamak yaratıcı bir sürecin parçasıdır. Ve bu rüya kişinin kendini ifade etme konusunda daha fazla alan açma isteğini simgeler. Ayrıca rüyada afiş tasarladığını görmek aynı zamanda hayatınızda önemli bir mesajı, bir haberi veya düşünceyi paylaşma ihtiyacı hissettiğinizi ifade eder. Yani afiş, fotoğraf neyse bu sizin beyin bilinçaltınızın ya da hayatınızın ya da Allah-u Teala'nın size haberci rüya olarak anlattığı bir e, gelişmenin, giriş gelişme sonuçların böyle olursa böyle olacak. Bak haberci rüya, bak bununla arkadaşlık yapsan bu böyle yapacak sana, haberci rüya gibi şeylerde. Bunun hepsi gerek Allah-u Teala'dan gelen mesajlar, gerekse de bilinçaltımızın, gerekse de sizin sezgi mezgilerinizden, içgüdülerinizden hepsinin birleşiminin bir tezahürüdür. Ona dikkat edin işte. Rüyada afiş satın aldığını görmek, rüyada afiş satın aldığını görmek başkalarının fikirlerine ve düşüncelerine önem verdiğinizi ifade eder. Bu rüya kişinin çevresindeki insanların görüşlerine veya ve önerilerine açık olduğunu ve bu görüşleri hayatına entegre etme isteğini simgeler. Bazen de sen işte hayatına yön veremiyorsan başkası yön versin. Ya da hayatına sen hakimsin, başkasının yön vermesine izin verme. Rüyada afiş satın almak. Genellikle başkalarının düşüncelerine ve fikirlerine değer verdiğinizi ve bu düşünceleri kendi yaşamınıza katmak istediğinizi gösterir. Rüyada afiş satın almak, aldığını görmek, sosyal çevrenizdeki insanlarla daha fazla iletişim kurma veya onların görüşlerinden faydalanma arzusunu ifade eder. Rüyada oraya buraya afiş, afiş e, yapıştırmak falan. Rüyada afiş yapıştırmak, hayatınızdaki önemli mesajları ve hedefleri başkalarına iletme çabalarınızı simgeler. Bu rüya kişinin düşüncelerini ve duygularını başkalarına duyurma ve etkili bir şekilde iletme arzusunu yansıtır. Afiş yaptırmak, yapıştırmak e, genellikle kişinin hedeflerini ve mesajlarını daha geniş kitlelere duyurma isteğini gösterir. Rüyada afiş yapıştırmak, kendinizi ifade etme ve başkaları üzerinde etki bırakma arzusunun bir göstergesidir. Bu rüya aynı zamanda hayatınızdaki önemli konuları ve mesajları açıkça ortaya koyma çabanızı da simgeler. Yani <clears throat> işte bu rüyayı gören mesela bir inşaatçıysa, inşaatla uğraşan bir mimar, mühendis, usta, çırak, amele ya da ev yapmak isteyen biri ise rüyasında bir afiş tasarladığını, bir ev ya da artık neyin, bina, apartman neyse ya da bir araç. İşte o afişi astıysa eğer tasarlamak, onu sen beyninde tasarlıyorsun. Onu asmak da Allah-u Teala o afişi bir yere astığını görüyorsan rüyanda sana rüya yoluyla bu, şu mesajı veriyor. Bak kardeşim ya da bak kardeşim ben diyorum. Allah-u Teala mesela insana haber verdiğinde bak kulum, bu Nedir mesela? Sen ev yapmak istiyorsun ya da bunu yapmak istiyorsun. Senden iyi bilenlere ya da paranı hazırla, inşaat malzemeni al, ustaları bul, mimari, mühendisi, reklamını, belediye izinleri, izinlerini, her şeyini yaptık. Bu binaları yap, ondan sonra sat anlamına geliyor. Yani rüyada afiş görmek, kendine işte ev yapacak ya da apartman yapıp kiraya verecek insanların rüyasına gelmez. Gelse böyle siteler, apartmanlar yapan, hepsinden kira geliri elde etmek isteyenler ya da kalkıp da efendime söyleyeyim bir araba sıfırdan bir araba tasarlayıp onu fabrikaya verip çoğaltmak. Böyle insanların e, ya da siyasetçilerin ya da sanatçıların, sanatla uğraşan insanların rüyalarıdır işte bunlar. Yani inşaatçılar da bir sanatkardır. Ama mesela kendine bir ev yapıp oturmak, bir araba kendime yapıp tasarlayayım diye düşünen adamların rüyasına gelmez. Pardon, rüyasına gelmez afiş yapmak, yapıştırmak. O kimin, o ancak fotoğraf fotoğraf onun rüyasına gelir. Duvara asılı olduğunu görmek şeyler falan filan onun kendi hayatındaki şey gösterir. Ama büyük afişler görüyorsanız bu ya büyük düşmanlarınıza ya da büyük hayallerinize Allah-u Teala diyor bunları yaparsan rüyada gördüğün diğer şeyleri de beraber bunları görürsen bu düşmanını böyle yenersin. Bunları da yaparsan bu hayallerine böyle kavuşursun anlamına gelir. Evet. Bir başka rüyada görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Video biraz uzun oldu. Görüşmek üzere.